Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz çok ilginç ve gizemli bir doğa olayına odaklanacak. Alfa kurtlar. Alfa kurtlar, doğanın hiyerarşisinde önemli bir rol oynayan, topluluklarını yöneten ve birbirinden ilginç davranışlarıyla bilinen hayvanlardır. Bu video boyunca alfa kurtlar hakkında pek bilinmeyen gerçeklere ve bu hayvanların sosyal yapılarına dair detaylara odaklanacağız. Alfa kurt nedir? Alfa kurtlar bir kurt sürüsünün liderleri olarak bilinir, ancak alfa kavramı sadece liderlikle sınırlı değildir. Aynı zamanda sürüdeki diğer bireylere karşı belirgin bir üstünlüğü ifade eder. Peki, alfa kurtlar neye göre belirlenir? Alfa kurtlar, sürü içindeki sosyal etkileşimlerde belirgin bir şekilde liderlik gösterirler. Diğer kurtlar genellikle alfa kurtlara karşı saygılı ve itaatkar davranışlar sergilerler. Alfa kurtlar, sürüyü yönlendirirken gösterdikleri kararlılık ve liderlik özellikleriyle tanınırlar. Alfa kurtlar, sürü içinde iletişim kurma ve anlaşmazlıkları çözme konusunda becerikli olabilirler. Ses tonu, vücut dili ve diğer iletişim araçlarıyla diğer kurtlar arasında etkili bir iletişim kurarak liderliklerini pekiştirebilirler. Alfa kurtların belirlenmesi karmaşık bir süreçtir ve çeşitli faktörleri içerir. Ancak bu lider kurtlar sürüdeki düzeni sağlayarak ve grup içindeki işbirliğini destekleyerek sürünün sağlığını ve dayanıklılığını artırabilirler. Alfa kurtların avlanma ve beslenme davranışları. Alfa kurtlar avlanma süreçlerinde nasıl bir strateji izlerler? Grup içindeki rolleri nelerdir ve avlanma esnasında nasıl bir işbirliği içindedirler? Ayrıca beslenme sırasında sürüdeki diğer bireylerle paylaşım nasıl gerçekleşir? Avın paylaşımı. Alfa kurtlar avı genellikle ilk olarak kendilerine ayırırlar. Ancak sürü içindeki diğer kurtlara da paylaşım yaparlar. Bu paylaşım sürü içindeki sosyal bağları güçlendirir ve dayanışmayı artırır. Diğer kurtlar avın paylaşılmasına saygı gösterir ve bu sürü içindeki dayanışmanın devamını sağlar. Alfa kurtların avlanma ve beslenme davranışları sürü içindeki işbirliğini, liderlik hiyerarşisini ve sosyal bağları güçlendiren önemli unsurlardır. Bu davranışlar, kurt sürülerinin hayatta kalma ve başarı şansını artırmaya yöneliktir. Alfa kurtların sosyal davranışları. Alfa kurtlar, sürüdeki diğer bireylerle olan ilişkilerinde nasıl davranır? İletişimleri nasıldır? Sürüdeki diğer kurtlar alfa kurtlara nasıl tepki verirler? Bu konuda çeşitli ilginç örnekler ve gözlemlerle detaylıca ele alacağız. Alfa kurtlar genellikle sürünün liderleri olarak kabul edilir. Grubu yönlendirme, avlanma stratejilerini belirleme ve sürü içindeki diğer kararları alma konusunda liderlik rollerini üstlenirler.
Diğer kurtlar genellikle alfa kurtları takip eder ve liderliklerini kabul ederler. Alfa kurtlar, diğer kurtlarla göz teması kurarak ve vücut dillerini kullanarak iletişim kurarlar. Güçlü bir göz teması, sürü içinde saygıyı ve liderlik durumunu pekiştirebilir. Aynı zamanda vücut diliyle gösterdikleri kararlılık, diğer kurtlara sürü içindeki rolünü net bir şekilde ifade edebilir. Alfa kurtlar, sürü içindeki diğer bireyleri ödüllendirme ve cezalandırma mekanizmalarını kullanarak hiyerarşiyi sürdürürler. Başarıya ulaşan kurtları ödüllendirebilir ve hatalar yapanları cezalandırabilirler. Bu, sürü içinde düzeni korumaya ve işbirliğini teşvik etmeye yardımcı olur. Alfa kurtların sosyal davranışları, sürü içindeki düzeni sağlayan ve sürünün birbirine daha iyi uyum sağlamasını sağlayan önemli bir role sahiptir. Bu davranışlar, kurt sürülerinin dayanıklılığını artırarak doğadaki dengenin korunmasına katkıda bulunur. Alfa kurtların soyunun devamı. Alfa kurtlar, sürüdeki liderlik rollerini nasıl devam ettirirler? Soy devamını sağlama konusundaki stratejileri nelerdir? Bu noktada alfa kurtlar arasındaki hiyerarşik yapıya ve soyun devamlılığına odaklanacağız. Üreme hakları. Alfa kurtlar genellikle sürü içindeki diğer kurtlara göre üreme haklarına sahiptirler. Dişilerle çiftleşme önceliğine sahip olabilirler. Bu, alfa kurtların genetik özelliklerini sürüye geçirmelerine ve liderlik rollerini devam ettirmelerine yardımcı olur. Sürü içindeki diğer bireylerle ilişkiler. Alfa kurtlar, sürü içindeki diğer bireylerle güçlü sosyal bağlar kurarlar. Bu bağlar, sürü içindeki uyumu ve dayanışmayı artırır. Alfa kurtlar, sürü içindeki diğer bireylerle olumlu ilişkiler sürdürerek liderliklerini güçlendirirler. Yavruların korunması. Alfa kurtlar, sürü içindeki yavruları koruma sorumluluğunu üstlenirler. Bu, sürü içindeki genç bireylerin hayatta kalmasını ve güçlenmesini sağlar. Aynı zamanda alfa kurtların soyunun devamı için önemli bir stratejidir. Alfa kurtların soyunun devamı, sürü içindeki liderlik rollerini sürdürmek ve genetik miraslarını sürüye aktarmak için karmaşık sosyal stratejilere dayanır. Bu stratejiler, sürünün uzun vadeli dayanıklılığını ve başarısını sağlamaya yöneliktir. Alfa kurtlar ve ekosistemdeki rolü. Alfa kurtlar, ekosistemdeki dengenin korunmasında nasıl bir rol oynarlar? Sürü dinamikleri, diğer canlılarla ilişkileri ve ekosistem üzerindeki etkileri konusunda daha fazla bilgi edineceğiz. Popülasyon kontrolü. Alfa kurtlar, doğadaki diğer türlerin popülasyonunu kontrol ederler. Özellikle otçul türlerin aşırı çoğalmasını önlerler. Bu, bitki örtüsünün aşırı otlanmasını engelleyerek ekosistemde dengeyi korur. Ormanların sağlığı. Alfa kurtların avladığı türler arasında otçul hayvanlar bulunur.
Alfa kurtlar, otçulları kontrol ederek orman ekosistemlerinde aşırı otlatma olasılığını azaltır. Bu, bitki örtüsünün sağlıklı bir şekilde büyümesine ve orman ekosistemlerinin dengesinin korunmasına yardımcı olur. Su kaynaklarının korunması. Alfa kurtlar, otçul hayvan popülasyonlarını kontrol ederek su kaynaklarının korunmasına katkıda bulunurlar. Aşırı otlatma, su kaynaklarının erozyonuna ve kirlenmesine neden olabilir. Alfa kurtlar, bu tür olumsuz etkileri azaltarak su ekosistemlerinin sağlığını korurlar.
Toprak verimliliği. Alfa kurtlar, otçul popülasyonları kontrol ederek bitki örtüsünün sağlıklı bir şekilde büyümesine ve toprak verimliliğinin korunmasına katkıda bulunurlar. Bu, ekosistemdeki toprak kalitesini ve besin zincirinin dengesini korur. Alfa kurtların ekosistemdeki bu rolleri, doğadaki dengenin sürdürülebilirliğini sağlamak adına önemli bir katkıdır. Bu, hayvanların varlığı, ekosistemdeki türler arası etkileşimleri düzenleyerek, biyoçeşitliliği destekleyerek ve ekosistemi sürdürülebilir kılarak ekosistem sağlığını korur.
Alfa kurtlar, doğada kendi benzersiz hiyerarşileri ve davranışlarıyla büyüleyici bir konu oluşturuyor. Bu video boyunca alfa kurtların sosyal yapıları, avlanma stratejileri ve ekosistemdeki rolü hakkında önemli bilgiler edindik. Umarım bu videoyu keyifle izlemişsinizdir. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.